Öncelikle herkese merhaba. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Parlayan Yıldızlar Özge Yağız ve Gökberk Demirci ile beraber yeni videomda hoş bulduk. Yemin dizisiyle başarıya ulaşan, diziden sonra da ilişkiye devam eden, aşk yaşayan çiftlerin muhteşem görüntülerini bir araya toplayıp sizlere sunuyorum. Herkes tarafından sevilerek izlenen çiftlerden son paylaşımları izlerken kanalımı izlemeye, like atıp abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.